Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle el lezzetiyle meşhur kısır ustasının ellerinden lezzetli, pratik ve tüm püf noktalarıyla kısır tarifi paylaşacağız.
Herkese merhaba. Bugün size Malatya usulü kısır tarifi vereceğim. Malzemelerimiz üç su bardağı köftelik bulgur, bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, beş altı adet sarımsak, baharat olarak iki çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, üç tatlı kaşığı isot. Ben acıyı sevdiğim için biraz isotu fazla koydum ama sizler e, damak tadınıza göre azaltabilir ya da artırabilirsiniz. İçerisine yeşillik olarak beş altı yaprak marulun göbek kısmından aldım. Lezzeti daha güzel oluyor. Ayrıca altı yedi tane yeşil soğan ve bir demet maydanozumuzu ilave edeceğiz. Öncelikle küçük bir püf noktası olarak sos malzemelerimizi iyice özleşsin diye ayrı bir kapta karıştırıyoruz. Genişçe bir kasenin içerisine salçaları, baharatları, tuzu, sarımsakları ve sıvı yağı alarak güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde baharatlarımız ve salçamız iyice birbirine karışıyor. Kısırımız daha homojen ve rengi daha kırmızı oluyor. Şimdi bulgurumuzu derin bir kabın içerisine alıyoruz. üç su bardağı bulgur üzerine üç buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Daha sonra yumuşaması için bulgurumuzun üstünü örtüyoruz. on beş dakika demlenmesini bekliyoruz. Bulgurumuz demlenirken yeşilliklerimizi küçük küçük doğruyoruz. Dinlenmiş olan bulgurumuzu havalandırarak karıştırıyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz salçalı sosumuzu üzerine ilave ediyoruz. Bir püf noktası olarak bu aşamada bir limonun suyunu ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Ve yeşilliklerimizi ilave edip yoğuruyoruz. Hazırladığımız kısırımızı tercihe göre turşu, marul, domates, salatalık, taze soğan ile servis ediyoruz. Ben kısırımı sekiz kişilik yaptım. Siz dilerseniz malzemeleri kişi sayısına göre artırıp ya da azaltabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.